Bir manav elindeki kavunların iki bölü yedisini günde üç adet. Kavun sayısı yedi x olsun arkadaşlar. Payda yedi. yedi x alalım. yedi x'in iki bölü yedisi yedi x çarpı iki bölü yediden yediler gider, iki x elde edilir. iki x'ini günde üç adet. Arkadaşlar toplam yedi x kavunumuz var. iki x'ini sattık. beş x'i kaldı. beş x'ini ise günde dört adet satarak toplamda yirmi üç günde bitiriyor. Buna göre manavın elinde başlangıçta kaç kavun vardı? Yani yedi x'i benden istiyor. Bir örnek üzerinde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Örneğin kırk kavunumuz olsun. Günde sekiz tane satalım. kırk kavunu kaç günde bitiririz? kırkı sekize bölersek günde sekiz tane satılıyor. Toplam beş günde kırk kavunumuz biter. Soruya uygulayalım arkadaşlar. iki x kavunum var. Günde üç tane satılıyor. iki x bölü üç günde biter iki x kavunum. Artı ikinci bölümde ise beş x kavunum var. beş x kavunu arkadaşlar günde dört tane satılıyor. dörde bölersek beş x bölü dört günde biter. Toplarsak arkadaşlar toplamda yirmi üç günde bitmiş. Düzenleyelim. Payda eşitlersek arkadaşlar dört, üç, on ikide eşitleyelim. sekiz x artı on beş x bölü on iki eşittir yirmi üç. yirmi üç x bölü on iki eşittir yirmi üç. Arkadaşlar yirmi üçler gider. X eşittir on iki elde edilir. Benden istenen yedi x toplam kavun sayısı. yedi çarpı x'e on iki bulduk. on iki ile çarparsak toplam seksen dört kavunumuz var arkadaşlar.